Ya çok fakirim ya. Çok fakirim, neyse. Şöyle alayım da. Ya şuraları temizleyelim ya. Çok fakirim. O kadarsa fakirim. Fakir insan mı olur ya? Neyse. Ama ben tekim ya. Hiç kimim yok ki. Ben sadece tek bir fakirim. Benden başka herkes zengin zaten. Of neyse ya. Neyse. Şöyle temizleyelim de şuraları. Of ya, şurada maymuncuğumu da alayım da maymun. Ah, maymuncum da çok güzelmiş. Çok fakir değil mi maymuncum? Şurada oynayalım biraz. Hı? Neyse. Şurada biraz oturup dinleneyim. Belki bana para verirler. Ne söylesem ki? Şurada dinleyeyim. Şurada dinleyeyim. Şu çocuğu bir kaçıralım da aklı başına gelmiş. Gelsin. Gel buraya. Sen de kimsin? Bırak beni. Bırak. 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 Oh. Of ya, çok fakirim ya. Ya bırak beni. Bırak. Bırak. Ben ya. Ağlama lan. Ağlama. Gel buraya. Ya. Götürdüm seni. Ne kadar ağırsın ya. Belimde bile seni taşıyamıyorum. Taşıyamıyorum. Hayır. Ay, kaldıramıyorum seni. Suya bakacağım. Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar. Böyle bir video attım. <laughs> Bunu beğenmişsinizdir. Fakir ve arkadaşlar ve yani soyguncu onu çocuğu kaçırıyordu. Bunun ikinci bölümünde gelecek arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay.